Yap.
Zenginin villasını ben yaptım. Merhaba zengin, nasılsın?
İyidir ya bu villayı güzel yaptın sayende güzel bir villam oldu.
Ne yapayım? Hani Peri Köylü nerede?
Çarşıya gitti.
Ne yapayım, ne yapayım, bir şeye bakacağım. Yo yatağınız var, zırh askınız var, saatiniz var, şu kokusu var. Kutunun içinde para mı koydun?
Evet, nereden bildin?
Nereden paranı kazanıyorsunuz?
Babamdan miras kaldı.
Senin baban nerede? Evde mi?
Öldü öldü mezarda.
Ne yapalım? Tuvalet var ha, tuvalette. Zengin abi maçta izliyorsun değil mi?
Evet.
Garaj da var ha. Oo, garaj içinde araba var ha. Sen o arabayla nereye gidiyorsun?
Geziyorum. Al bir tur at. Vereyim anahtarı git istiyorsan. Oğlum niye kırıyorsun camı şerefsiz? He? Camımı niye kırıyorsun oğlum?
Sus zengin sus, ben arabayla dışarı çıkıyorum.
Hı? Hı? Lan polisi arıyorum şimdi. Atımı çaldılar.
Attı ki bu arabayı suya düşeceğim. Suya düştü. Ne yapacağım arkadaşlar? Ne yapacağım ya? İnşallah zengin kızamaz bence. Evine gideyim de. Zengin arabasını suya düşürdüm ya. Ben şimdi zengin abime ne diyeceğim? Zengin abi, zengin abi, arabamı suya düşürdüm ya.
Benim atımı suda boğdun. Bundan sonra aramızda husumet var. Kan var ulan.
Zengin abi o havuzda ne yaptın sen?
Gel buraya, öldüreceğim seni. Kaçma gel.
Hayır, ben havuza saklayacağım.
Gel buraya.
Hayır, hayır, gelmiyorum, gelmiyorum. Babana söyleyeceğim seni. Söyleyeceğim seni babanı, söyleyeceğim. Zengin kovalamayın ya. Ben babanın evine gidiyorum ya. Olamaz, arkamda zengin peşinde. Gitti mi, gitti mi? Aa, gitti. Baba, zengin abinin arabasından ben bir şey yapmadım.
Hadi git odana yat hadi, beni sinir etme.
Zengin abi aradı, sana ne dedi?
Hadi odana yat, beni sinir etme hadi.
Niye? Bana niye ceza verdin ki? Üf ya, ne yapacağız? Üf üf. Her neyse, videomuz bitmiştir. Hemen YouTube kanalına abone olun. Bildirim açın, beğenin. Bunu yaptıysanız arkadaşlar. Haydi bay bay.